Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, zekat bölümü 8. derse geldik. Önceki dersimizde ekinlerde ve meyvelerde zekatın nisab miktarını konuştuk ve onlarda ne kadar zekat verileceğini söyledik. Ve dedik ki onlarda zekat miktarının 5 fesk olduğunu söylemiştik. Bugünkü ölçü birimiyle ne kadar yaptığını aktardık. Ve dedik ki eğer bunlar kısaca, yani temel bir kaideye göre eğer maddi bir çaba sarf edilmeden sulanmışsa bunlarda 20'de bir zekat verilir. Ancak maddi bir çaba, yani bu para da olabilir, iş gücü de olabilir. Eğer sarf edilmişse bunlarda 10'da bir zekat olarak verilir. Bugün ise inşallah ticaret eşyalarında ve aynı şekilde madenlerde, bir de definelerde zekatın nasıl olduğunu yani işleyeceğiz inşallah. Şimdi bunlardan ilki feslun ve tukavvemu urudu ticareti. Bu feslun yeni bir konu. Tukavvemu değerlendirilir. Urudu ticareti, ticaret eşyaları, ticaret ürünleri, her ne olursa olsun ya bu ticaret ürünü dediğimiz şey kendisiyle ticaretin yapıldığı her şey. Ya bu domates de olabilir, kitap da olabilir, çamaşır makinesi de olabilir. Yani ticaret olan her şey. Yani bu senet de olabilir, yani döviz de olabilir. Her şey kendisiyle ticaretin yapıldığı her şey inde ahiril havli, sene sonunda değerlendirir. Ne ile değerlendirilir? Bima uşturiyet bihi. Kendisiyle alınan şeyle. Yani o ne ile alınmışsa o şekilde değerlendirilir. Diyelim ki altınla mesela almışsa altın olarak değerlendirilir. Eğer gümüşse gümüş, paraysa para, dolarsa dolar, euro ise euro. Yani ne ile alınmışsa sene sonunda onunla değerlendirilir. Yani ondan zekat çıkarılır verilir. Diyelim ki adam kitap işi yapıyorsa mesela sene başında aldığı kitaplar 80 gram altınla almış zaten. 80 gram şey ise hani nisap miktarındaysa ve bu adamın yıl geçtikten sonra artık zekatını verecekse onu altın üzerine hesaplayacak ve o şekilde mesela zekatını verecek. Altın üzerine. Mesela parayla almışsa, yani Türk lirasıyla almışsa Türk lirasıyla, riyal ise riyal, euro ise euro, dolarsa dolar. Yani mesela bugün günümüzde Bitcoin diye bir şey var. Bitcoin ile almışsa yani Bitcoin üzerinden değerlendirilecek. Değerlendirildikten sonra ise ve yuhrucu Ve yuhracu min zalike, bundan yani mesela yıl sonunda, hani biz zaten konuşmuştuk. Ticaret eşyasında şöyle bir durum vardı. Sene başında diyelim ki sene başını Ocak olarak hesaplayalım. Gerçi hani zekatta genelde kameri aylar zaten kameri yıl baz alınır. Yani normal bu bizim kullandığımız takvimde Türkiye'de kullanılan miladi takvim baz alınmaz. Kameri yıl baz alınır. Yani bir yıl dediğimiz fıkıh kitaplarında yani kameri yıl dediğimiz yıllardır. Yani hicri takvime göre bir yılın bitmesi demektir. Onun için yani mesela genelde ülkemizde mesela ya da İslam ülkelerinde zekat Ramazan ayında verilir. Daha sonra Türkiye'de niye diyeceksiniz? Çünkü hani bizim ülkede kimse kameri yılı takip etmiyor. Hani takip etmesi de biraz zordur miladi takvim kullanıldığı için. Dolayısıyla yani Ramazan'ı yılın başı kabul ediyorlar. Hani gelecek ayın Ramazan ayında onun zekatını veriyorlar. Böylelikle hani Ramazan'da tam olarak yılın geçtiğini biliyorlar. Onun için yani mesela diyelim ki adam Ramazan'da gitti ve beyaz eşyasını aldı. Sene sonunda bu beyaz eşyası nisap miktarındaysa zekatını verecek demiştik ya. Senenin ortasında bu beyaz eşya işi hani nisap miktarının altına düştü mesela, zekat veremeyecek durumdadır. O zaman yani mesela o sene yine oradan tekrar nisap miktarına geldiğinden başlamaz dedik. Bir sene başında bir de sene sonunda, yani gelecek Ramazan'da nisap miktarındaysa yeterlidir bizim için. Sene içerisinde düşüp kalkması, o nisap miktarına düşüp çıkması bizi ilgilendirmiyor. Sene başı ve sene sonu önemlidir demiştik. İşte sene sonunda eğer şey yapılırsa o zaman çıkarılır ve yuhracu min zalike, ve o nisap miktarından rubul uşri, yani onda birin dörtte bir, yani 40'ta bir oranında zekat çıkarılır. Aynı altın ve parada olduğu gibi. Bir de şu var. Mesela diyelim ki adam kitapçıdır veya adam mesela manavdır ve zekatını o işte yaptığı şeyle vermez. Yani zekatın olarak mesela domates, meyve veremez. Veya zekat olarak işte zaten ben zekat vereceğim, ben kitap işi yapıyorum, işte kitap verin. Veya zekat olarak işte beyaz eşya yapıyor. İşte zekatım bir buzdolabı parası tutuyor. Ben bir buzdolabı veya bir buzdolabı bir çamaşır vereyim diyemez. Zekat olarak ancak onların parasını verecek. Yani onların değerini verecek. Değer vermezse, onların değerinden vermezse olmaz. Onun için değeri önemlidir bu zekat miktarında. Bunu bilmemiz lazım. Evet dedik, eğer sene başında ne ile almışsa, mesela diyelim ki adam beyaz eşya dolar üzerinden iş yapıyor. Dolarla aldı, sene sonunda o zekatını dolar olarak verecek. Yani beyaz eşya dükkanından ki o şeyleri hesaplayacak. Tabi demirbaşlar hariç. Yani o dükkanın demirbaşı sayılmaz. Diyelim ki adam beyaz eşya işi yapıyor ve dükkanda kullandığı mesela su tankı var. Bu suları soğutan küçük şeyler. Bir de sebili, su sebili. Mesela diyelim ki o dolap kendi iş yerinde buzdolabı kullanıyorsa mesela diyelim. Bunlar mesela bu demirbaş eşyaları saymaz. Ya mesela mobilyacı bir insan yani mesela mobilyasını hesaplayacak ya nisap miktarına ulaştı, ulaşmadı mı diye. Yani mesela bu adam oturduğu koltuğu, iş yerinde kullandığı işte kanepeymiş, işte dolaplarmış, onları hesaplamış. Çünkü bunlar demirbaştır. Onları zaten kendisi kullanıyor. Demirbaşın dışında ticaret yaptığı eşyaları sayacak ve o eşyalar nisap miktarına ulaşmışsa, adam dolarla almışsa sene sonunda yine zekatını dolar üzerinden verecek. TL ise TL, altınsa altın, gümüşse gümüş, euro ise euro, yani bitcoin ise bitcoin olarak verecek dedik. Ve bundan da 40'ta 1 olarak zekat çıkaracak. Evet. Sonra وَمَسْتُخْرِجَ مِنْ مَعَادِنِ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ. Şimdi artık altın ve gümüş madenlerine geldik. Şimdi biz altın ve gümüşü işlemiştik. Ancak altın ve gümüşü işlediğimizde o altın ve gümüş kişide bulunan, hani işlenmiş artık bir değeri olan altın ve gümüştü. Bu söylediğimiz ise daha yeni madenden çıkarılan. Yani adam bir de o aktardığımız altın ve gümüşte üzerinden yılın geçmesi de gerekiyordu. Bu altın ve gümüş ise adam maden işi yapıyor. Yani adamın madeni var. Bugün hani devletin madeni olduğu gibi bu sefer hani adamın kendisinin kişiye özel madeni var. Ve o adam o madeni çıkarıyor. O madenden altın çıkıyor mesela. Veya madenden gümüş çıkıyor. İşte bu adam bu altından zekat verecek mi vermeyecek mi veya verirse ne kadar verecek? وَمَسْتُخْرِجَ çıkarılan min meadini madenlerden ez-zehebi altın vel fiddeti altın ve gümüş madenlerinden çıkarılan o şeyden eşyadan yuhracu minhu zekat olarak çıkarılır rub'ul uşri. Rub'ul uşur verilecek dedik. Peki rub'ul uşur nedir? Yani 20'de 1 demektir. Ve 20'de 1 de filhal, derhal verecek. Hani normalde mesela biz normal altın ve gümüşte o işi yapan mesela ya da mesela o işi yapan altın ve gümüş biriktiren kişiler dedik hani üzerinden senenin geçmesi gerekiyordu. Ancak bu maden işinde altın ve gümüş çıktığında eğer nisap miktarına ulaşmışsa derhal 20'de 1 zekat olarak verecek. Tabi 20'de 1 işlenmiş altından verilecek. Yani mesela kumuyla falan değil. Hani biliyorsunuz altın ilk çıktığında veya gümüş ilk çıktığında yani toprağın içerisindedir. İşte o toprak mesela temizlendiği vakit O toprağın artık saf altın olduğu vakit toprak işlenir, bazı teknik işlemler vardır. O işlemlerden sonra artık saf altın ve saf gümüş kaldığı zaman ondan 20'de 1 olarak zekat verecek. Ama bir şartımız var, derhal verilecek. Yani yıl geçmesi üzerinden beklenmeyecek. Bu da karıştırılmamalı. Maden işi ayrıdır. Normal insanın elinde olan altın ayrıdır. Maden işinde bir de maden define ve hazine gibi onlarla karıştırılmamalı. Yani mesela hani kişiye yeri kazar, bir kasa altın bulur. Bu maden değildir. Bu define ve hazine bulmaktır. İnşallah bu konu zaten hemen ondan sonra geliyor. Bu bizim bildiğiniz mesela koskoca büyük bir dağ, altı oyulur, oyuluyor. İşte toprağın içerisinden altın bulunuyor, gümüş bulunuyor, bakır bulunuyor, demir bulunuyor. İşte bunlardan sadece altın ve gümüşün zekatını madenden çıkan dedik 20'de 1 olarak ve derhal verilir. Ve ma yucedu miner rikazi. Bu sefer eğer define bulunursa ve ma yucedu bulunan miner rikazi definelerden, yani diyelim ki adam bahçesinde bir küp altın buldu, bir küp gümüş buldu ve bu nisap miktarındadır. Fefihil humusu, bunun 5'te 1'i zekat verilir. Bakın bunun 5'te 1'i zekat verilir. Yani diyelim ki adam nisap miktarına oluşmuş veya çok daha fazla, yani milyar lira tutacak mesela altın buldu. Bu da eski altın, eski cumhuriyet altınıdır. Yani mesela bu adam ondan zekat olarak 5'te 1 veriyor. Yani artık 40'ta 1 değil, artık 20'de 1 değil, 10'da 1 değil, 5'te 1 veriyor. Bu da tabii hani definenin şartları vardır. Define kişiye helal mıdır, değil midir, sahibi aranır mı, aranmaz mı gibi hususlar ve durumlar vardır. Bunlar inşallah ayrıntılı fıkıh kitaplarında geçecek. Bu sadece fıkha hazırlık olduğu için inşallah burada sadece bu bilgiyi vermekle yetinelim. Bu arada hani madenlerde olduğu gibi definede de yine direktmen zekat verilir. Yani senenin geçmesi beklenmez. Ve ma yucedu minel rikazi, define, rikaz define demektir. Eğer bulunursa fefihil humusu, onda 5'te 1 zekat olarak, tabi orayı yani filhal demeyi şey yapmamış, gerek duymamış, öncesinden herhalde olsa gerek. Filhal yani derhal yine verecek. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Derste ticaret eşyasının ki hangi ticaret, neyin ticareti olursa olsun fark etmez. Yani küçük çiftçinin ticaretinden başlıyor bu. Ta en büyük yani dev şirketlerin ticaretine kadar hepsi için geçerlidir. Dedik ki eğer mal nisap miktarına ulaşmışsa onda sene sonunda ne kadar zekat verilirdi? 20'de 1 zekat olarak 40'ta 1 zekat olarak verilir dedik.
Ve dedik ki madenler, altın ve gümüş madenlerinde ise 20'de 1 derhal zekat verilir. Aslında ben burada sanki 20'de 1 dedim, yanlış söylemişim. Madenlerde de yine 40'ta 1'dir. Madenlerde de 40'ta 1'dir. Ben çünkü orada rub'ul uşri yani 20'de 1'in 4'te 1'i yani 40'ta 1 ediyor burada. Evet, 40'ta 1 ediyor. Yanlış söylemişim. Önceki anlatımda yanlış söylemişim. Burada da yine madenlerde de altın ve gümüş madenlerinde de 40'ta 1 zekat olarak verilir. Ve rikaz yani definelerde ise 5'te 1 zekat olarak verilir dedik. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.